Vinnie Jones, kimi için bir futbol efsanesi, kimi içinse unutulmaz bir sinema ikonu. Sahalarda rakiplerine nefes aldırmayan sert faulleri ve sinirli kişiliğiyle meşhur bir defans oyuncusuydu. Vinnie Jones, Gallerli. dört yüz on iki maçta otuz dört gol attı. Wimbledon F C, Chelsea, Leeds United ve Sheffield United'da oynadı. Ve oynadığı tüm takımlarda iz bıraktı. Tek şey hırsıydı. Hatta bir maçta rakibi Paul Gascoigne'in meşhur bir fotoğraf karesiyle ölümsüzleşen o anısı onun sahadaki acımasız imajının bir simgesi haline geldi. Ama bir gün topu bıraktı ve kendini bambaşka bir dünyaya attı. Hollywood'a Guy Ritchie filmlerinin vazgeçilmez yüzü oldu. Lock, Stock and the Two Smoking Barrels'taki Big Chris ve Snatch'teki Bullet to Tony gibi karakterlerle adını sinema tarihine yazdırdı. Ve ayrıca X-Men filmindeki Juggernaut karakterini canlandırdığını unutmayalım. Onun kariyeri sahadan beyaz perdeye uzanan beklenmedik bir yolculuk. Futboldaki hırsını oyunculukta da gösterdi. Vinnie Jones iki farklı dünyada sahneye çıkan ender isimlerden biri oldu.